Ee, gece rüyamızda bu müziği duyacağız hep beraber. <laughs> Twitter'da şu anda Eda Ece alüminyum folyo giymiştir. <laughs> Alakası yok, çok güzel. <laughs> Beni herkes yıldız olarak tanıyor. Yasak Elma Yıldız ve karakterim bir o kadar neşeli ama aslında içim kan ağlıyor diyor. Yani ikizler burcuyum ama yükselenim yengeç, işte orada bir sıkıntı var. <laughs> Öyle durumlarda kaldım ki bu sene çok değişik bir seneydi. Haftaya da düğünüm var. <laughs> Şizofreni. Yani zaten pandemi atlatmışsın, dizin altı sezonda bitmemiş, senede on ay kayıttasın, kamera burnunda, üstüne bir de pandeminin üstüne deprem gelmiş, seçim falan. Yani stresten kamburum ben artık. Yani beni böyle kabul edin. Çok uzatmayacağım. Ne diyecektim?
Yok be. <laughs>
Neyse. Ee, ne diyordum ya? Ay çok dağıldım. Neyse, güzel olmuş muyum? <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Sonra konuşuruz. <laughs>